Evet, şu an YouTube'dan devam ediyoruz. Evet, şimdi <laughs> Bandicam'e devam.
Call of Duty Mobile
İyi de
Aha şimdi de sizin sesler ben
Metin 2 88 Call of 14 Minecraft balık botu 27.
<laughs>
<laughs> Peki.
Oğlum sen nereye uçuyorsun?
Şöyle bir seri yapsan daha güzel olmaz mı?
Ne?
GTA San Andreas serisi mesela. Eskilere yönelik bir seri.
nostalji mi çekecek?
Aynen, nostalji çek baba.
Oğlum bu çocuk bu sıra çok mantıklı konuşuyor. Bunun dediklerine uyuyorum, sonra batıyorum ben neden sana.
Ama çok mantıklı gelmiyor mu sana? Nostalji abi. Şu an kimse oynamıyor mesela GTA San Andreas.
Oynanmıyor. Neden acaba?
<laughs> Neden acaba, Allah Allah.
Ama izleyen sayısına bak. GTA San Andreas yaz sadece mesela. İzleyen sayısına bak.
O zaman evet. Birisi tik almış bir kanal 358 bin, tik almamış 162 bin, 200 bin görüntülenme, Allah. 39 bin, 3 bin, 3 milyon mu? Ne? 3 bin milyon, milyar kaç? Hadi GTA San Andreas çekiyorsun.
Sen ne yapacaksın?
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Aklına girdim artık, sikeceğim seni.
Senin belanı tükürüm ben.
<laughs> Yani bence mantıklı.
Bence de mantıksız.
Şu liderin kitabını ben mi çekeyim, sen mi çekersin?
Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Şu an YouTube'a video falan hazırlamıyorsan sana bir şey sunacağım.
Ne? Dur.
Bir şey söyleyeceğim.
YouTube'a video hazırlıyorum. Aynı anda konuşabilirsin. Her şey sohbet gibi şey yapıyorum şu an YouTube'a. Ama yok, keseceğim bazı yerlerini zaten.
Bunu kayda alırsan <laughs>
Şöyle abi.
Mesela bak, izlenmesi
Yiğit gel buradan da gidiyorsun.
Ne oldu lan?
falan da iyi yani. 7000 izleniyor en az. Ve çocuğun tanınmışlığı falan da yok. Onun gibi başlayabilirsin mesela.
Yiğit ben seni bir yere götürüyorum ama nereye gidiyorsun?
Bakarız, bir şey deneriz.
Haberin olsun.
<laughs> Sen söyle. Bu bir ufaktan
Şimdi kırptığımız yerden devam edelim baba.
ufaktan bir şimdi böyle devam edelim.
Evet. Şimdi merhaba YouTube. Hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Bir bakıyorsun ki şimdi
Hem Kertalıyoruz Kerta.
Olmadı olmadı. Kes kes kes, girişi değil.
kesin tamam. Bir daha.
Kes kes kes. Pilot sesiyle konuştum.
Hadi bir daha
Bir daha. Hadi bir daha girelim. <laughs> Merhaba arkadaş.
Davut'a girelim bu sefer.
Burak Oyunlar'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Oğlum beni şeye çok benzetiyorlar. Şu Baturay Anar var ya. Onun gibi konuşuyormuş. Üzülüyorum lan.
Gel.
Baba çok sakin konuşuyorsun ama adamlar da haklı amına koyayım. Ne bileyim böyle yayın yaparken insan biraz böyle sesli konuşur biraz daha.
Şu odaya
Ne bileyim vurgulayıcı konuşur falan.
böyle haşin konuş. Burayı boş ver.
Ha.
Ah şimdi.
Geri dön.
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Oğlum dur.
Ah, şimdi.
Yeni çektiğimiz abi.
<laughs>
Ne oldu lan?
Bir tek sigarayı kurtarabildim Sabri abi.
Yiyecek filan?
Vardı da doluydu. Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Vallahi.
Ben nereye düştüm?
Kaptan pilot konuşmakta. Kemerlerinizi bağlayın çünkü efsane bir sexting'in içerisine düşmüş bu.
Lan oğlum.
<laughs>
Burası YouTube, YouTube.
Burada sikiş var, sikiş.
<laughs> Burada sıkıştı. Ben size ne oldu?
Evet, ayda Davut seni tenha tenha yerlere götürüyor ya, ben sana söyleyeyim.
Lan.
Sikecek seni.
Bilmiyorum artık, takip edip edip duruyorum ben bunu zaten.
Gel gel biraz da burada takılalım. Gel.
Biraz da burada mı takılak? Hadi bakalım.
O kadar oldu mu?
Oğlum GameX'in biz şey zannetmemiz çok iyi olmadı mı? GameX'in iflas ettiğini falan zannetmiştik böyle. <laughs>
Nasıl ya?
Sonra bize surprise yapıp ikincisini çıkartmışlar.
Ne?
Ne diyor la bu?
Ben de anlamadım şu an.
Biz Frozo ile birlikte GameX'e gittik. Biz konuşuyoruz tabii.
Ha.
İşte birincisi neden bu kadar küçük alanda çekildi bilmem ne falan. Neden böyle küçük alanlarda yapılıyor falan filan diye. Ondan sonra taşak geçiyoruz tabii. GameX'in bu sene parası yetmedi bilmem ne falan <laughs> filan.
<laughs> O ne giyiyorsunuz?
Ben bu konuşmadan sonra ben çıkıyorum. Dostum buraya kadardı.
Evet. Ondan sonra iki ay falan mı geçti aradan? Bir ay mı geçti? Ne kadar geçti zaman?
Çok geçti.
Frozo. 3 ay geçtikten sonra GameX şey yaptı abi.
Geçti.
Dedi ki evet dedi arkadaşlar dedi. GameX fuarımız başlamış bulunmakta. Ben böyle bir şok geçirdim. Dedim anasını satayım o zaman buna niye para verdik?
Ha, gist anladım.
Ha.
Evet.
Yok Yiğit gel buradan gidiyoruz.
Yeter be, sen gene var ya, şimdi küfür ettireceğim bana.
Gel gel.
Bunu takip ede ede zaten şeyim kalmadı. Tecrübe yüzüğüm kalmadı. Yeter be.
Şeye gidin, mahzene gidin, mahzene.
Gel dedim gel.
Evet.
Mahzende adam kesin.
Evet. Bu o tarz oyun değil ama neyse.
Mahzen?
Ne oynuyorsunuz?
Benim dedemin köyü lan ora.
<laughs>
Ne oynuyorsunuz?
Metin 2 kankam benim, Metin 2. Bez verdiremeden oynadığımız oyunlar.
Ha. Ben oyun değiştirdiniz sandım.
Yok.
Sen ne oynuyorsun?
Boş ver ona hiç.
Ben daha çok sikimle oynuyorum reis ya.
Ha.
La oğlum.
Ya elim gidiyor arada böyle birkaç. <laughs>
Gel Davut buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Evet.
Hadi bir tur da bırak.
Valla oynadığım oyun yok ya. Ben sana öyle söyleyeyim. Bak ama şöyle bir şey yapıyorum. Şerefsizce eskiden mesela oyunları...
Oynadığın oyun mu yok?
Bak şimdi dinle. Mesela eskiden şerefsizce mesela şey yapıyordum. Oyunları satın almıyordum. Crack'li indiriyordum. Tamam mı? Ya da eskiden korsan CD'ler vardı ya. Korsan CD'lerle indirip oynuyordum amına koydum.
Korsan CD ile indirip oynadık.
Sonra baba
Korsan CD yükleyebilirsin, indiremezsin şimdi. Öncelikle oraya bir açıklık getirelim.
hayır. CD'yi takıp oynayabildiğin oyunlar var. Bir de yükleyip CD'yi yükleyip oynayabildiğin oyunlar var.
Tamam, ben de aynı şeyi vurguluyorum zaten. CD indiremezsin.
Evet şimdi
Şimdi ne alaka oğlum? CD diyorum.
Evet arkadaşlar.
CD bizim burada Cindy vardı, kapatmışlardı.
Arizona kertenkeleleri bu dönemlerde beyin göçü yaşıyor. Gel Yiğit gel.
Evet, şimdi de kaldı bu.
Senin abine bak.
Evet şimdi ninja mısınız nesiniz Metin 2'de onu söyleyin.
İki savaşçı geziyoruz.
İki savaşçı vay. Büyücü mü olsaydım?
Büyük.
Yakında evleneceğiz.
Şifacı.
Ha, Davut'u karı yapacağız.
Vay be.
Ama gönüllüyüm bak.
Davut sünnet edilmeye gidiyor ha.
<laughs>
Davut sünnete gidiyor arkadaşlar. <laughs>
Zaten kıyafeti de hazır.
O yüzden bu elbiseyi giydim. Yılan kafalı.
Vay be.
Şimdi ya, beyaz bir elbise giydirdi şimdi bana. Önce yavaş yavaş alıştırıyor.
<laughs> Abi bir saniye gelinlik giydirip tecavüz edip seni atmasın bir köşeye.
Gelinliğe doğru.
<laughs>
Hayda.
Sen bakın da bayağı tecrübelisin bu konuda.
<laughs>
Arada biz de yapıyoruz böyle şeyler.
Nasıl yani?
Daha çok yaşamış gibi anlatıyorsun.
<laughs> Yaşatmışlığım var. Rosa'ya bu fikir nereden esti sanıyorsun? Önceden ona giydirdim.
Davut, bundan gittik. GameX'e gittik, tamam mı? Onu biz Mavi Oda'ya geldik.
Bununla mı?
Ben bu sakatla gittik. GameX'te bu çocuğu şeye aldılar, sen söyle. Turnuvaya aldılar. Beni almadılar.
CH, C.
Neymiş gün bitiyormuş o yüzden filan.
7. 7 7.
Neymiş gün bitiyormuş filan, almadılar beni, tamam mı? Tamam dedim. Sonra gel katıl filan yaptılar böyle son kişi olarak. Ben de dedim ki ben gerek yok dedim. Arkadaş katılsa yeter. Bunun da bu da yarı finale kadar çıktı 1 vs 1'de. Finale geldi.
Neydi bu?
Ha? CSGO'da.
Ha.
Finale geldi. Karşısındaki çocuk da bayağı iyi. Acayip iyi, tamam mı? Dedim bu kesin yenildi dedim. Sonra bir tane yayıncı gelecekmiş filan, tamam mı? Yayıncı acil giriş yapacağı için bunu da şey yaptı, sen söyle. Bunları da beraber bitirdiler, parayı bölüp verdiler bunlar. Karşısındaki çocuk da inatla diyor ki ben bu maçı oynamak istiyorum. Yeneceğime inanıyorum. O parayı istemiyorum. İlla bunu gözüne kestirmiş yani, tamam mı?
Sikecek beni amına koyayım. Ama nasıl? <laughs>
Çocuk diyor bana ne diyor, bana para vermeyin diyor. Ben maç yapmak istiyorum diyor. Ben bunu yenmeyi istiyorum diyor.
Ulan dedim ne oluyor? <laughs> Çocuk nasıl bir fantazi içinde dedim. Neyse adam da dedi ki yok dedi, çocuk o kafada.
Bana bunu verin. <laughs>
Sonra adam da dedi ki neyse dedi olmayacak falan dedi, bölüştüler parayı. Şansa bak çocuktaki bundaki. Yoksa bu gidiyordu elden bildiğin. Sen C7'ye girmedin mi?
50 lira. 50 lira.
Yok. Maalesef.
He, tamam ben bekliyorum oyunda seni. Neyse
Boş değil mi?
50 lira kazandım. 50 lira.
boş boş. Neyse bak şimdi. Buna da dedim ki ben geçen 3 ay önce falan GIST vardı. GIST'e de çağırdım ben bunu. Gel dedim, GIST'e gidiyoruz. Yaklaşık 5 kişi falanız dedim. Bu gelmedi.
Aa işteydim lan gelemedim.
Ha, bu gelmedi. Bırak şimdi ismimiz. O gün gelmedi. 2 vs 2 turnuvası vardı o günde CSGO'da. Red Bull Flick diye bir turnuva vardı. Benim bir tane Emir diye bir arkadaş var. Onunla katıldık. Yarı finale çıktık. Yarı finalde nasılız ama biliyor musun? Bayağı rahatız bildiğin yani. Ben aldım zımba gibiyiz.
Mermi mermi.
Yarı finalde ben elime bıçak alıp karşımdaki adamın üstüne koştum bıçakla bildiğin. Gittim adamı da üstüne kestim 1 vs 1'de. Ondan sonra o çocuklardan sonra finale geçtik ya. Finaldeki çocuklar güzel oynuyor. Sıkıntı yok. Ama düşündüm. Ben dedim işe giden adamım. Bunun devamı gelmesi lazım dedi adam bana çünkü. Birisinin hesabına bağlandı mı?
Kertiyorlar sen sıçtın.
Neyse Davut. Çocukların da finale kadar çıktık işte finalde de adam diyor ki finali kazanırsanız diyor bunun play-off'ları olacak diyor. Tamam mı? Ulan böyle yaptım. Play-off'ları olacak bunun. Eyvallah da dedim ne zaman olacak? Dedi ki Nisan ayının ortasında falan olacak. Ulan diyorum benim borcum var, harcım var. Ben bir daha İstanbul'a nasıl gelirim işten izin alıp filan. Çocuğa böyle konuştum Emircan'la. O da dedi ki haklısın dedi. Hiç zorlamaya gerek yok. Eğlenelim filan yaptı böyle. Tamam dedim. Ulan eğlenmesini oynuyoruz. Ben abuk subuk oynuyorum. Onun videosunu da paylaşırım bu videoda.
Evet, durum 11-11. 16 yapan kazanacak. Ve 3 maç üzerinden bakalım kim 2'ye ulaşacak, biz de merak ediyoruz.
Valla maç öncesi beni dinlediler. Dedim ki final gibi final olsun. 15-15'te böyle nefesler tutulsun istiyorum böyle bu maçta. Galiba ona doğru gidiyoruz. Şu an Gaming İstanbul 2020'de tüm gözler Red Bull Gaming Ground alanında büyük finalde. Ve evet, ilk maçın kazananı şu an ekrana doğru baktığınızda sol taraftaki, zaten ekranda da fotoğraf.
Bildiğin bak bildiğin ha, yok ben çocuklar çekmiş.
Vay. Video da mı çektin?
Oradan kesip alacağım. Neyse ondan sonra sen söyle. Aklıma ettin 2 saniye. İlk maçı gene de kazandık yani öyle makarasını oynamamıza rağmen. Ondan sonra bir saldık. Emircan da oynamıyor bu sefer. Ben de oynamıyorum. Çocuklar bayağı fark attı bize. 9-0 falan yeniyorlar bizi. Ulan dedik salalım da dedik bu kadar farkla yenilmeyelim bari dedik. Sonra tekrar düzelttik skoru. 9-9'a kadar getirdik tamam mı? 9-0'da. Sonra bir daha saldık 16-9 yenildik. 3 maç üzerinden ya. En son maçı da bile saldık iyice. O maçı da 16-12 mi ne kaybetmiştik. Ondan sonra da çocuklar diyor ki biz diyor hani yarı finalde kaykaycılar diye bir çocuk vardı. O çocuklar vardı ya onları ben bıçakla falan kesmiştim. Böyle yaptı. Onları kaykalcıların öcünü aldık falan yapıyor böyle. Sizin dedim.
<laughs> Amına koyduğum böyle.
Ulan dedim keşke yenseydik dedim böyle yaptı sonra. Öyle bir anımız oldu yani.
Ah be keşke gelseymişim. Gelseydim var ya.
Ya bak bak o turnuva felaket zevkliydi mesela. Sen o turnuvada olsan eğlenirdin bayağı.
Değil mi? Ben de bir kişi bulup gelseydim sikerdim seni.
Sizin CSGO'da rank ne abi?
Yok adam vardı.
Bana bir rankınızı söyler misiniz?
CS'de mi?
He.
Kanka MG'yim ben.
Sen
Ben şu an bir şey değilim çünkü bayağıdan beri oynayamıyorum ben.
Oh.
Ama şöyle söyleyeyim, ben çift keleştim.
en son neydi?
Ya ben de şey çıkıyordum, Güzde'ye çıkıyordum. Ondan sonra işte karantina olayları falan başladı. Çıkıyordum derken nasıl çıkıyordun diyeceksin amına koyayım.
Tavuk hangisi oluyordu yine?
He?
16 tane winim vardı. Karantina olayı çıktı.
Dur bir şey anlatıyor ne?
Öyle kaldı.
Oğlum ben istediğimi öğrendim. Sen ne yapacaksın bir şey anlatayım.
Ha Davut söyle.
Bana ne?
Şey bu tavuk hangisi oluyordu?
Tavuk. L oluyor kankam.
Arkamızda. Ha, ben lemdim.
L L.
Lem oluyor lan o.
L L. Yanında işaret olursa lem oluyor.
Tamam işte o arkasında şeyleri vardı.
Tamam lem.
Kanat kanat.
Laf oğlum.
Peki benim turnuvaya katıldığım arkadaşım hakkı neydi biliyorum.
Keleş.
Yok Globel'di.
<laughs>
Çocuk hesap kasıyor bildiğin.
Hile.
Herkesin hesabını kasıyor. Sonra hesap kasıp satıyor.
Ha, Elo sen C7'ye gel hele.
Öyle bir çocukla katıldım bildiğin yani.
Demek tüm işi o görmüş.
<laughs> Çaktım. Aynen.
Aldın mı cevabını?
Yok be. Doğru doğru çocuk çok yardım etmişti o maçta.
Ki ne kazandınız?
He?
Ne kazandınız baba?
Kanka finali kazansaydık işte iki tane Red Bull veriyorlarmış. Ama Türkiye hani Türkiye finalleri olacaktı filan yani Mayıs ayında filan. Onlara devam.
Evet.
İki tane Red Bull mu?
Ha, yok ilk işte o gün finali kazandığımızdakinden bahsediyorum sana. Ondan hariç şimdi Mayıs yok yok.
İki tane Red Bull için miydi her şey?
Ondan sonra bir dinle ağzına şimdi küfür ettirme bana. Şu, Mayıs ayında falan Nisan ayında olacaktı yani turnuvalar. Onları da kazansaydık devam etti.
Ben
Finalde 10.000 TL ödül varmış.
Ha, ben 10 tane Red Bull falan verecekler zannettim.
oğlum keşke katılsaymışsınız lan.
He?
Ayrıca şey diyeceğim sana.
De.
Şey yapsana bir. Gruba eşit yapsana.
Yapmamış mı?
Frank'ini falan çağırdın mı?
Bir şey diyeyim mi? Bak o zaman salmasaymışsın.
Yok hacı öyle gerekiyordu.
Karantina marantina vardı bak. Karantina marantina bilmem ne.
Frank çağır Frank.
Nerede bu?
Gene izin alıp gidermişsin yani.
Ya aynen öyle işte. Bunlar nereden bileceğim o zaman da?
Nerede misin Allah belamızı vereceğini?
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Yiğit köşeye geçsene öleceğim ben.
Sen ölmezsin ya.
Sen öl.
Aynen sen bir kere itaatkar şey Frozon var. Frozon yönden sal.
Frozen mu?
Bak bak daha finallere çıkmadan önce de karşımıza bir tane rakip geldi tamam mı? İsmi ne olsa beğenirsin Davut.
Ne?
Hüsnü Çoban.
<laughs>
Şeye gel ya. Köşeye gel hele ben öleceğim ağzına tüküreyim.
Neyse çocuğun adı da Hüsnü Çoban tamam mı? Lobide bir baktık Hüsnü Çoban diye oyuncu var. Böyle benim arkadaş da gülüyoruz filan. Çocuk ondan sonra bir baktık bizim rakibimiz oldu bir de üstüne iki kişi. Oğlum amma gülmüştük o maçta. Çocukları bir de 16-0 yenmiştik. Üzülmüştüm lan.
<laughs>
Yemin ediyorum hiç acımadık yani.
Peki adamlar nasıldı Frozo?
Yani nasıl?
Güçlü müydü? Yoksa
Finaldeki işte bir tek idare ederdi. Diğerleri kolaydı, çok kolaydı.
Anladım abi.
bilgisayarlar nasıldı peki?
Bilgisayarlar işte o onun bilgisayarları söyleme ya. Bilgisayarlar o bilgisayarlardan bende olacak var. Her gün globale kasarım yemin ediyorum. Ah bendeki bilgisayar. Ah daha Metin 2 oynarken donuyor. Puh, Allah belanı versin.